Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Çin karşısında Bayraktar TB2'leri tercih edecekler. Dünya, Türkiye'nin etkisini konuşuyor. Değerli izleyenler, Türkiye'nin Afrika'da artan etkisi dünyaya damga vururken İtalyan uzmanlardan çarpıcı yorumlar geldi. İtalyan uzmanlar, Afrika hükümetlerinin Çin Wing Loong karşısında Bayraktar TB2'leri tercih edebileceğini söyledi. İtalyan Profesör Federico Donelli, Türkiye'nin Afrika'da artan etkisini konu alan Afrika'da Türkiye başlıklı bir analiz yazısı kaleme aldı. Kıtadaki artan Türk varlığının nedenlerinin arkasında insani müdahale ve güvenlik konularının olduğunu belirten Donelli, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Afrika'nın taleplerini destekleyebilecek küresel düzeyde bir isim olduğunu ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın "Dünya beşten büyüktür" sözüne işaret eden Donelli, Türkiye daha fazla kapsayıcılığa dayanan küresel reform projesiyle Afrika'da güçlü bir etkiye sahip ifadesini kullandı. Afrika ve Akdeniz'de Türkiye ve İtalya'nın hem siyasi hem de ticari yönünün örtüştüğünü dile getiren Donelli, kıtadaki Türk yatırımcıların lojistik ve mali konularda devlet desteğine sahip olduğunu ve bunun hayranlıkla bakılması gerekli bir konu olduğunu belirtti. Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun Türkiye'siz olamayacağına vurgu yapan Donelli, Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan Levant üzerinden Sahel'e kadar uzanan makro bölgede Türkiye'nin Rusya ve Çin karşısında dengeleyici bir güce sahip olduğunun farkında olduğunu yazdı. Türk SİHA'larının uluslararası arenadaki başarısından da söz eden İtalyan profesör, Afrika hükümetlerinin Çin Wing Loong karşısında Bayraktar TB2'leri tercih edebileceğini ifade etti.